4G teknolojisi geliyor. Az kaldı, Mayıs'ta ihalesi yapılacak da ne ola ki bu 4G acaba, bir bakalım.
4G nedir?
Daha hızlı bir internet hızı. Dördüncü jenerasyon internet kullanıcıları için.
4G nedir?
Hiçbir fikrim yok ya.
Bilen de var, bilmeyen de. 3G'ye yabancı değiliz. Ancak pek de aşina olmadığımız bir kavram daha hayatımıza girmeye hazırlanıyor. 4G. Türkiye'de yılda 12 milyon cep telefonu satılıyor. Bu telefonların %40'ı 4G'ye uyumlu. 4G, telekomünikasyonda 4. nesil kablosuz telefon teknolojisi anlamına geliyor. Basit bir anlatımla 4G sayesinde cep telefonları daha hızlı olacak.
Yani 4G ile uyumlu cep telefonlarıyla büyük boyutlu film ve videoların indirilmesi sadece saniyeler sürecek. Videolu görüşmelerse kesintisiz ve daha hızlı olacak.
4G'nin sağlayacağı faydalar bu kadarla da sınırlı değil. 4G sayesinde teknolojik bir veri bir saniyede cep telefonlarına indirilebilecek. Veriler cep telefonlarına 100 megabayta ulaşan hızlarda aktarılacak. Veri paylaşımı daha hızlı olacak.
Bu teknolojiyle video izlemek, televizyon izlemek, veri indirmek, akıllı mobil uygulamaları kullanmak 3G'ye oranla çok daha kolay ve hızlı olacaktır. Burada en az 10 kat hız dedik. Bu bizim bahsetmiş olduğumuz minimum hız. Bu bütünleşik frekans sisteminin devreye sokulmasıyla birlikte 50 kat, 60 kat, 100 kat artırabilme imkanınız var.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, 4G sürecinin başlatılması konulu toplantıda 4G için tarih verdi.
Yetkilendirme ihalesini Mayıs ayı içerisinde tamamlayarak bu yıl sonunda 4G hizmetlerini vatandaşlarımıza sunacağız.
Bakan Elvan, 4G ile birlikte dördüncü bir operatörün müjdesini de verdi.
2600 MHz'den ise mevcut işletmecilerin yanında yeni bir işletmeciye de yer açacağız.